İyileşecek mi Emir? Ameliyat başarılı geçecek mi?
Evet, iyileşecek. Bakın solucanı çıkartıyorum.
Çok büyükmüş gerçekten. Daha da mı uzuyor böyle? Doktor amca seni kurtaracak anneciğim, merak etme. Efe anneciğim, meyvelerini getirdim. Neredesin? Ha? Emir abi nerede? Aa, yıkamayı unuttum. Emir bunlar burada dursun, yıkamayı unuttum, tamam mı? Sen dokunma anneciğim bunlara. Ben abiyi bulayım. Nerede ya? Burada herhalde. Efe? Anneciğim, oturma odasına koydum. Sen ne yapıyorsun? Aa, çilekli süt mü içiyorsun Efe? Efe toz diyorsun. Oyuncağının ne işi var burada?
Oyun oynuyor.
<laughs> Efe meyveni koydum. Koş sen içeriye, meyveni al. Yıkamadım. Emir almasın anneciğim. Koş koş koş, yıkayalım onları.
Aa, anne koş. Emir meyveleri yiyor.
Eyvahlar olsun. Aldı mı ağzına? Emir anneciğim mikrop kaparsın. Hayır. Ay Efe var ya, inşallah mikrop kapmaz. Bunlar daha yıkanmadı oğlum. Hayır Emir. Hayır anneciğim, bunları yıkayacağım öyle. Bekleyin. İnşallah hasta olmaz.
Kardeşim ateşi mi var? Ne oldu? Anneme sesleneyim. Anne, anne. Anne, anne.
Efendim Efe.
Emir'in ateşi var galiba biraz.
Aa, anneciğim ya mikroplu şeyleri yedi. Ay evet var gibi. Ben dur doktoru arayayım gidip.
1, 2, 3, 4, 5.
İyi günler doktor bey. Emir biraz hastalandı da. Acaba gelebilir misiniz? Evet. Evet tamam, bekliyoruz. Kolay gelsin. İyi misin anneciğim? Şimdi doktor amca gelecek. Aa bak kapı çaldı. Hoş geldiniz doktor bey. Buyurun.
Ateşi mi var biraz?
Evet biraz ateşi var. Bakın bakalım. Aa çantanız mı bu? Bakın doktor bey.
Emir. Ne? Oo, bunun çok ateşi var. Hemen ameliyata almamız lazım.
<gasps> Tamam doktor bey, ameliyat nerede? Burada mı yapacaksınız? Eyvah eyvah anneciğim, korkma tamam mı?
Bir örtü çekmemiz lazım buraya.
Tamam, ben hemen getireyim doktor bey. Doktor bey korkmasın Emir böyle.
Korkmaz, siz merak etmeyin.
Emir iyi misin anneciğim?
Oo,
Efendim doktor bey?
bitmeyen solucan çıktı.
Nasıl bakayım?
Emir efendi.
O da ne öyle? Ay çok kötü. İyileşti mi peki şu anda? Ameliyat bitti mi?
Bir bakalım, bitti. Kalbine bakalım.
Tamam bakalım. Şu an ameliyat bittiyse ben de arka kısımdan ben de izleyebilir miyim şu an Emir'i?
Tabii ki, tabii ki.
Artık kaldıralım mı şu örtüyü? İyi misin anneciğim? Doktor amca seni şimdi kontrol ediyor, tamam mı Emir?
Nefes alıp ver.
Bakalım.
Bunun midesinde mikrop var.
Evet, ilaç verin bence onun için siz. Doktor bey ilacı pek sevmiyor. Artık ameliyat bitti, bence siz de onu çıkarın. Rahat edin en azından.
Bitti. Bir şey yok artık.
İyileşti mi artık?
Sadece antibiyotik yapın, bitti bitti.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kolay gelsin doktor bey. Artık iyileştin anneciğim. Aferin sana. Bir daha da öyle sakın pis pis meyveler yıkanmadan yemek yok, tamam mı? Anlaştık mı?